Hepinize merhabalar, ben Mesut, bu görmüş olduğunuz adamda Trevor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trevor Bay Bay finalde yarışacaklar. Eğer Trevor kazanırsa dördüncü şampiyonluğunu alacak arkadaşlar. Eğer May May kazanırsa ilk şampiyonluğunu, yani birinci şampiyonluğunu alacak. May May'ın en büyük başarısı finale çıkma başarısını iki kez, ikinci kez gösterecek, gösterdi. Ve bu da ikinci oluyor. Trevor başlayabilirsin kardeşim. Toprak'a. Ne gerildi? Süre açmadı ya da hazırlıklı olmadı. Oo. Ama buradan sonra hazırlıklı olmak zorundasın. Oo. İşte burası çok tehlikeli. Aa, arkadaşlar. Çok tehlikeli. Bu parkur deyince aklıma yıkım geliyor. Michael'ın ve Franklin'in şampiyonlukları ve Trevor'un rezillikleri geliyor aklıma. Ki şampiyonluk sayıları Trevor'un aynı olsa da rezillik bakımından Trevor daha, yani May May yarışa katılmadan önce, aylar öncesinde çok rezil olmuştu Trevor. Trevor, finali kazanacağım mı? Kazanacağım tabii ki de. Ama oğlumu küçümsememek gerekir. Kaç ay, kaç ay olmuştu? üç ay olmuştu sanırım. üç ay değil mi? Bakayım, hesaplayayım. Pardon, şöyle biraz yavaşlama hesabı şey, yavaşlandık artık. Yavaş hesaplıyoruz. dört ay olmuş, evet. Katılalı dört ay olmuş. Ve Trevor bir dakika yirmi dört saniye, bir dakika yirmi dört saniye doksan salise bitiriyor yarışını. Eğer Mesut bundan daha önce bitirirse kazanır. Eğer aynı sürede bitirirse çok çok zor saliseden ötürü uzatmaya gidilecek. Eğer daha sonra bitirirse, Trevor'dan daha sonra bitirirse şampiyon Trevor olacak arkadaşlar. Elemeli yarışımıza artık elemeli değil, ligli yarış yapacağız. Evet, sıradaki yarışımız May May. Bugün May May, evet. May May yarışa başladı. Bakalım ilk şampiyonluğunu sizce alabilecek mi? Bence alamaz arkadaşlar. Bence patlar arabası burada. Of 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 of. Geldi mi? Allah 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 Allah. Ne oluyor la? Oğlum ben niye Allah diyorum? Onun demesi lazım.
Ama bir şey olmaz arkadaşlar, neyse. Belki o da diyordur. <laughs> Ya bahsettiğimiz konuya bak ya. Neyse. May May. Dur bir dakika. Hı? Dur dur sus sen. Sen in de konuşacağım, dikkatin dağılır. Tamam evet dağıldı zaten. Bir dakika şuralardan ise çünkü buralar çok tehlikeli. Trevor'un çok rezalet olduğu bir yer. Aşağı taraflarda konuşuruz onunla. Söyle bakalım Mesut. Ee, pardon Mesut diyorum şey. May May konuş bakalım. Sence buradan birinci çıkar mısın yani? Şampiyon olur musun? İlk şampiyonunu alır mısın? Ben alırım diyorum abi. Çünkü böyle hata yapmadım şu ana kadar. Yani. Bir de buralarda çok fazla hatalı yerler yok. Aynen öyle. Allah'ım! Bu yaptığın ilk hata. Allah. Ama bu seni etkilemedi. Hadi. Ve kazandı. Ve kazandı. bir dakika yirmi iki saniye. May May. Kendi kariyerin dört aylık şampiyonluk hasretinden sonra ilk şampiyonluğunu alıyor. Katıldıktan dört ay sonra. dört ay sonra şampiyon mu oldum acaba? Evet Trevor'da hemen, hemen arayayım. Ha Trevor da geldi. Hemen diyecektim. Ha ne oldu? Sen kazanmadın. May May kazandı. Helal olsun be oğlum. Kazandım işte böyle. İlk şampiyonluğumu aldım. <laughs> İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle. İşte bu. İşte bu. Hadi bakayım.